Günlük hayatta ve özellikle yoğun iş temposunun ardından kullanılan kafelerin konforu da müşteriler için önem arz etmektedir. Günün yorgunluğunu ve stresini üzerinden atmak isteyen müşteriler, rahat bir ortamda bulunmak isterler. Bu yüzden gitmiş oldukları kafelerde masa ve sandalyelerin konforlu olması önem arz etmektedir. Mobilya alanında uzman ve profesyonel kadromuz, kafeler için gerekli masa ve sandalyeleri, kaliteli ve konforlu olmasını amaç edinerek üretmektedir. Oldukça şık ve kaliteli kafe sandalye ve masaların, kullanıcı tarafından rahat ve kullanışlı olması oldukça önemlidir. Kafe işletme sahipleri, üretmiş olduğumuz masa ve sandalyeleri, iş yerimizden yakından görebilirler. Ayrıca mekana göre özel üretim talepleri karşılamaktayız. Fiziksel olarak görebilme imkanı dışında, sitemizden de üretimi tarafımızdan yapılmış, kafeler için uygun sandalye ve masa çeşitlerini görsellerine tıklayarak inceleyebilirler. Ürünlerimiz, sadece kafe mekanları açacakların değil, ayrıca dekorasyonunu yenileyecek kafe sahiplerinin de araştırdığı takım ürünlerdir. Kafelerin olmazsa olmazı masa ve sandalye ürünleri hakkında sitemizden detaylı bilgi alabilir veya bize ekranda bulunan numarayla ulaşabilirsiniz. Detaylı bilgi için hemen arayın. 0552 336 19 25.